Evet. Bir önceki videoda ne demiştik? Yukarıya omuza doğru çıkacağız Selanik'le demiştik. Şimdi burada eksiltme göstereceğim size. Yani şuradaki şu eğimi vermek için eksiltmemiz gerekiyor. Onu nasıl eksilteceğimizi göstereceğim. Şimdi son iki ilmek kalıncaya kadar Selanik'le öreceğim. dört tane var. üç kaldı. Şimdi iki kaldı. Bakın bir ve iki. O iki ilmeği birleştirerek tek ilmeğe düşüreceğim. Bir tane eksilmiş olacak. Hemen önümdekine batıyorum. Sonra hiç oradan ilmek çıkarmadan sonuncusuna batıyorum. Şu şekilde. Bakın iki tane ilmeğe birlikte battım. İkisinin içinden ilmeğimi çıkarıp Selanik yapıyorum. Bu kadar basit. Bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Şimdi orada bir tane ilmek eksilttiğimiz için aşağı doğru şu gördüğümüz biçimde eğim oluşturacak. Yani buradaki arka kısımdaki e, oyuntuyu, yaka oyuntusunu yapmış olacağız. Döndüm, bir tane zincir çektim ve Selanik'le devam ediyorum. Lastiğe kadar Selanik uyguluyorum. Lastiğe gelince ki orada ayraç kullandık on birinci ilmekte, o ayracı koyduğumuz yerden itibaren de zincir kaydırma yapıyoruz. Çünkü orası artık lastiğimiz olacak. Yani lastik yapacağız. Evet. Bakın burada şimdiden bir eğim oluştu. Bir tane eksilttiğimiz için küçük bir eğimimiz var. Şimdi bu e, eksiltmeleri ve düz şu merdivenleri oluşturmadan örmemiz gereken kısım üç tane Selanik sütunu. Yani bir, iki, üç, üç tane öreceğiz. Ve burada doğal olarak üç tane eksiltmemiz var. üç kez eksilteceğiz. üç tane sütun oluşturuncaya kadar aynı sistemle örmeye devam edeceğiz.
Lastiği lastik şeklinde ki e, o zincir kaydırma biliyorsunuz. Üst kısmı da Selanik tekniğiyle örerek üç sıra sütun oluşturacağız. Burada daha sonra şuradaki merdivenleri yaparak şu koltuk oyuntusunu, yani reglan, reglan kol dediğimiz e, şekli vermek için buradaki merdivenleri yapacağız. Şimdi oraya kadar herkes kendisi uygulasın. Merdivenleri birlikte öreceğiz. Göstereceğim, birlikte öreceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün şu merdivenleri yapacağız. Yani reglan formunu vermek için şu uyguladığımız merdivenleri nasıl koyacağımızı göstereceğim size. Ee, bunun boyutunu, yani şu mesafeyi nasıl ayarlayacağımıza gelince e, benimki yirmi bir santimetre. Yani şu ilk koyduğum merdivenden şu boyun kısmına kadar yirmi bir santimetre şu aradaki mesafe. Bu otuz sekiz beden için tabii. Ee, siz daha kilolu iseniz, yani daha uzun boylu ve daha kilolu iseniz bu mesafeyle e, artıracağız. Ne yapabiliriz? Burayı yirmi bir santimetre değil de işte biraz e, otuz kırk bedenseniz mesela burayı e, yirmi üç santimetre yapabilirsiniz. E, biraz daha kiloluysanız onu yirmi dört yirmi beş yapabilirsiniz. Buradaki mesafeyi, koltuk altı boyun şeyini, mesafesini uzatarak ayarlayabilirsiniz. Tabii doğal olarak buradaki merdivenler de artmış olacak. Yani artırmanız gerekecek. Benimki buradaki merdivenler, sayalım. Siz de görün istiyorum. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani son merdiveni koyduğumda ki şununla, şu uzun olanla, ki burada dört tane ilmek var. Uzun olanla on altı tane basamak var.
Bu arkası için, yani arkasında on altı basamak var. Ön kısımda doğal olarak e, bir tık daha kısa olacağı için on dört basamak yapacağız. Yapacağım daha doğrusu. Siz de ona göre ayarlayacaksınız. Yani iki basamak daha kısa yapacaksınız ön kısmı. Şimdi burayı santimetre olarak önce ördüğümüz kısmı, şu kısmı, burayı ne demiştim? üç tane Selanik sırası örmemiz lazım demiştim öncelikle. Başlangıç için, yani merdiven koymadan önce şu kısım, şu alan, şuradaki şerit. Onu ördükten sonra şu aradaki mesafeyi ölçün. Şurayı, şu kısmı santimetre olarak şöyle tutun, işaret koyacağız. Çünkü tepesinden, yani boyun kısmından tutun, ne kadar olması gerekiyorsa, diyelim ki kırk bedensiniz ve burasının yirmi üç santimetre olması gerekiyor. Şöyle tutuyoruz yirmi üç santimetreyi. Hatta şöyle tutun. Şöyle tuttuk yirmi üç santimetre. Şuraya, şu kısma ayraç koyuyoruz. Diyelim ki şurası yirmi üç santimetre olsun. Bakın bu şekilde ayraç koyuyoruz. Ayraç koyduktan sonra bakın ben de koydum ayracımı. Şuraya koydum. yirmi bir santimetre olarak ayarlayarak koydum. Şimdi bunu işaret koyduktan sonra ilk merdivenimizi koymaya başlayacağız. Şimdi aşağıdan lastik kısmından yukarıya çıktım. Şu üç şeriti yaptıktan sonra bakın burada üç tane Selanik şeritimiz oluştu. bir, iki, sonuncu da sayarsak üç. Yukarıya çıktım. O işaret koyduğum yere, yirmi bir santimetreye denk gelen yere geldikten sonra bir tane zincir çektim ve geri dönüyorum. Yukarıya çıkmıyorum. Yani boyun kısmına çıkmıyorum. Oradan geri döneceğim. Bir tane zincir çektim. Hemen bir tane zincir çektikten sonra başını alarak ve Selanik'imi uygulayarak, Selanik'i yine o çektiğim zincirin üzerine değil de en son ilmeğimin üzerine uygulayarak ne yapıyorum? Aşağı doğru iniyorum.
Lastik kısmına doğru iniyorum. Şu şekilde dönüş yaptım ve ilk merdivenimi koydum burada. İlk merdivenimi oluşturdum. Şimdi aşağı ineceğim lastik kısmına. Oradan tekrar yukarıya çıkacağım. Lastik demişken o lastiği tekrar göstereceğim arkadaşlar size. Ee, orayı biraz yani zincir kaydırma, dün aslında videoda söylemiştim. Zincir kaydırma işlemi gevşek yapmazsanız biraz zor uygulanabilen bir teknik. Onu nasıl yapmanız gerektiğini lastiğe geldikten sonra tekrar göstereceğim. Şimdi lastiğe kadar iniyorum.